Sanatçı sonuç itibariyle toplumun içinde olan, bu bize uzaydan gelmeyen bir insan, bizlerden biri. Yani mesela şimdi ve sanatçının bütün eserlerinde neyini görüyoruz? O toplumun içindeki yerini görüyoruz. Mesela Pir Sultan Abdal diyor ki öküzün damını alçacık yapın. Altına biraz da saman da sepin. Koşumdan koşuma gözünden öpün. İrençberler, hoşça tutun öküzü. Şimdi mesela bunu Baki yazmış, Nedim yazmış, Nefi yazmış, Nabi yazmış diye de ya, Nabi böyle bir şey yazmaz. Yani Nabi öküzün damını alçacık, Nabi böyle bir şiiri yazamaz. Yani saray şairi öküzün damını alçacık yapın. O kadar, bakın benim en sevdiğim dörtlülerden biridir bu. Yani bir çiftçinin, bir köylünün üretim aracına, öküzüne duyduğu ihtimam, özen, sevgi, öküzün damını alçacık yapın. Alçak yapacaksın ki o ısınsın orası ve üşümesin. Altına biraz da kuru saman da sepin. Yani kuruluk sepeceksin ki tabii rutubetten dolayı hasta olmasın. Koşumdan koşuma gözünden öpün. Ya bakın bu müthiş bir buluş. Yani öküzün gözünden öpmek bazılarına iğrenç bile gelebilir. Ama yani burada bu insanın hayvan sevgisi o kadar güzel veriliyor ki koşumdan koşuma gözünden öpün. İrençberler, yani rençberler, çiftçiler, hoşça tutun öküzü. Şimdi bunu ancak bir köylü şairi, Anadolu'dan çıkan bir insan, üretimin içinde olan bir insan yazabilir. Bunu görmemiz lazım.